Saatlere karşı koyan bilelim kim savaşır Vatanın için internette kim boy gösterir söyle Akan kanlar yerine savaşan ordular kimler Açıklı gözler ay yıldız Kulağına aç dinle atılan her adım Bir sebebe dayalı yapılan her baskınla birileri Vatan için uğraşılır, düşmanlar haklanır Şansımız yok, hep yük Projeler elbet büyük, sus Görme destek olur böyle ha. Kırılsa düşmanlar çıksın bilelim. Bu ülkeyi kim korursa başta görelim Var mı bu ataklara karşı koyan bilelim Siber ordu deyince akla gelen tek isim Terörü susturan ekipler <laughs> hep bizim Vatanı tarihi toprağı korumak hedefim Ülkem için her şey adım ayıldı Gözdağı veriyorum kim olursa olsun Kar Karşıma çıktığım geleceğini unutsun Seviyeler konuşurken silah bende dostum Çektiğin an bıçağı kafana yersin kurşun Bu gerçek hayat yapılan büyük projeler Vatana tehdit et sustu bu borda bereler Hackerlar bunlar en büyük delikanlılar Hepsi birer asker görünmez kahramanlar